Seçim zamanı biz düşersek Gazze düşer, biz kaybedersek Filistin kaybeder diyenler, Gazze düştü, İsrail Filistin'i vuruyor. Neredesiniz? Halen Yahudi ve Hristiyanları razı etme peşindesiniz. Bir mümin Yahudi ve Hristiyanları memnun etmeye çalışmaz. Onları memnun etmek için kilise açmaz, havra açmaz, onları razı etmeye çalışmaz. Ve bakın, Filistin'de dün gece hastane bombalanıyor. Bine yakın Muhammedi canını verdi orada. Dünyadaki bütün Hristiyan Yahudi devletleri aleni bir şekilde İsrail'e desteklerini bildirdiler. Müslüman ülkelere bakıyorum. İki tarafı da temkinli olmaya çağırıyor. Buradan ben dua ediyorum ama benim duam farklı. Duam şu: Ya Rabbi diyorum, yeryüzündeki bütün Müslümanları yeryüzünden kaldır. Dinine sahip çıkacak, Kur'an'ına sahip çıkacak yeni bir ümmet gönder ya Rabbim diye dua ediyorum.